Ceviz bahçesindeyiz. Ceviz ağaçlarımız yaklaşık 125, 120 veya 125 ceviz ağacımız var. Cevizler çok sık olmasa da bu sene var. 6. 7. senesinde Bodur ceviz diye hitap ediliyor. Bugün bahçede ot biçiyoruz. Ot biçme sistemimizden bugün bahsedeceğim size. Ot biçme, bir tane traktörümüz var. Bahçe traktörü. 4 tekerli. Traktörün kuyruk milinden hareket alıp arkasına zincir bağlıyoruz. Zincir dönerken etrafında bulunan otları biçiyor. Şu anda traktör yaklaşıyor. Çok fazla yanına yaklaşmamak gerekiyor. Çünkü taş atabiliyor. Cevizlerimiz görüldüğü gibi traktör geliyor. Evet. Bunun arkasında zincir var. Görüldüğü gibi toz duman yapıyor. Zincir dönerek otları biçiyor. Ahmet Çavuş şoförümüz. Otları böyle biçiyor. Fazla yaklaşmamak gerekiyor. Taş sıçratabilir. Ot biçme konusunda desteğe ihtiyacı olursa, ihtiyacı olan olursa buradan açıklama yorumlar kısmından destek istemesi durumunda gerekli detaylı açıklamaları yapabiliriz. Görüldüğü gibi şu biçilen yeri göstereyim size. Gördüğünüz gibi burası biçilmiş ot. Şuradan şimdi geldi. Böyle bu şekilde otları biçiyor. Otlar tabii fazla büyüdüğü zaman ağaçlara zarar veriyor. O yüzden biçmek gerekiyor. Aslında damlama sulama sistemi yapıldığı zaman bu otlar büyümüyor ama tabii o da maliyetli, şu anda su yok. Sürekli buradan akan su yok. Burası da evimiz. Asma bahçeleri, üzüm asmalarımız var. Tarla boyunca, tarlanın her kenarında üzüm asmalarımız var. Bu sene yaklaşık 2 ton falan üzüm olacağını bekliyoruz, olmasını bekliyoruz.
Bunlardan pekmez yaptırmayı planlıyoruz. Üzüm pekmezi. Ben zaman zaman abime takılıyorum. Şarap yapacağım diye bana kızıyor. O yüzden şarap yapmayacağız yani. Üzüm yapacağız. Pekmez. Üzüm pekmezi. Burada kabaklarımız var. Bu innap ağacı. Bunlar kabak. Kabak, kabak, ye de tadına bak. Bunlar kabak yine. Kabağı da büyümüş, bal kabağı. Gördüğünüz gibi. Bunlar kavun. Bak burada kavunu var. Gördüğünüz gibi daha olmamış kavun. Domates. Kendiliğinden mi bilmiyorum. Domatesler var. Bizim burada domates geç oluyor nedense. Mısır ağacı. Mısır ağacı. Başka karpuzumuz var, göstereyim size. Karpuzu da kargalar yemiş. Gördüğünüz gibi karpuz. Bunlar kavun. Şurada kavunu var. Şurada gördüğünüz gibi kavun. Daha olmamış. Çok fazla sebze yapmadık bu sene çünkü bunlar kiraz ağacı, zamanı geçti. Alt tarafta şeftaliler var. Bir haftaya kadar olmasını bekliyoruz. Elma var. Misket elması. Amasya misket. Sebze yaptığı zaman her gün gelmek gerekiyor çünkü. Sebze fazla yapılmadı.